Yıldız çarp Dünyaya bir kuyruklu yıldız çarpacaktı. İnsanoğlu onu yok etmek için nükleer silahları kullandı. Dünya göktaşından kurtulsa da nükleer serpintinin sonuçları felaket oldu. Dünya üzerindeki ufak canlılar bu serpintinin sonucunda evrimleşti ve devasa boyutlara geldi. İnsanlar bu yaratıklardan korunmak için sığınaklara kapandı ve artık orada yaşıyorlar. Genç arkadaşımız da yıllardır bu sığınaklarda yaşıyor ama artık sığınaklar da o kadar güvenli değil. Genç adam artık sığınakta bir işe yaramadığını düşünüyordu. Yıllar önce sevgilisinden ayrı düşmüştü. Birkaç yıl sonra sevgilisine ulaşmayı başardı. Kız ona sadece 150 kilometre uzaklıktaki bir kolonide yaşıyordu. Genç adam ölüm dahil her şeyi göze aldı. Arkadaşlarıyla vedalaşıp sığınaktan dışarıya çıktı. Ama dış dünya hakkında duydukları haricinde neredeyse hiçbir fikri yoktu. Yakınlardaki bir eve erzak bulmak için girmişti ama çıkan seslerden korktu ve bahçeye çıktı. Dışarıdaki havuzdan iki tane göz yavaşça yüzeye doğru çıktı. Çocuk arkasındaki kurbağayı fark ettiğinde çok geç olmuştu.